Meryem suresini okuyordum. Hz. Meryem kim? Zâlike İsa ibn Meryem. Hz. İsa'nın annesi. Peki peygamberimizin annesi kim? Amine. Onunla ilgili kaç ayet var? Sıfır. Hz. Meryem'le ilgili yüzlerce. Hatta bırakın ayeti, sure var. Müstakil bir sure var Hz. Meryem ile ilgili. Kâfâ ya ayn sad. Zikru rahmet rabbike abdehu Zekeriya diye başlayan bir sure. Müstakil bir sure var Hz. Meryem'le ilgili. Dünya kadar ayet var. Şimdi Hazreti Peygamber kendi yazsaydı annesiyle ilgili birkaç ayet oraya koyardı. Yani o da iyilerdendi. Kânû minas salihin. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. O doğru bir insandı, nebiydi, peygamberdi, iyilerdendi diye annesiyle ilgili birkaç ayetle bahsederdi. Yok. Hiç yok. Babasıyla ilgili de yok. Abdülmuttalip'le ilgili de yok.